Evet arkadaşlar, size yeni bir tığ oyasıyla geliyorum. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, tığ oyamızın zeminine başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincirimizi çekiyoruz. Burayı bir halka yapmak için 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektik. Burayı zincirimize batıp bir defada çıkarıp bir tane küçük bir halka yapıyoruz. Şimdi böylece döndürüp 1, 2 tane zincir çekip bir ilmek alıyoruz. Bu halkamızın içine dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, bir ilmek alıp iki defa da çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dolgu işlemi yaptık. Şimdi döndürüp üzerine tekrar dolgu işlemi yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şuralarına şöylece hepsine şöyle hemen yanına batıyoruz.
Evet, alta 10 tane dolgu işlemi yapmıştım. Üstüne 12 tane dolgu işlemi yaptım. Evet. Yeşilimiz. Evet arkadaşlar, beyaz ipimin bağlantısını yaptım. Şimdi çiçeğimizi göstereceğim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi burayı da 6 zincirimle küçük bir halka yapacağım. Şöyle zincirimin içine batıyorum. Evet, küçük bir halkamız oldu. 1, 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane ilmek alıyorum. Bu dibine batıp 1, 2, 3 defa da çıkardım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Şöylece döndürüp, evet, ilmek alıp bu halkamın içine batıyorum. 2 defa da çıkarıyorum. Böyle delikler yapacağım şimdi. 1, 2 zincir çektim. Aynı halkamın içine 2 defa da çıkardım. 2 tane deliğim oldu. Evet. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 3, 2 zincir çekip ilmek aldım. Evet. 4 tane oldu. Yine 2 zincir. Bir tane daha yapıyorum. Evet, 5 tane delik işlemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Burayı onun dibine batıp bir defa da çıkarıyorum. Bir zincir çekip Geriye dönüyorum. Şöyle baş kısmından. Şimdi sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4. Burasına 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu birinci deliğimin içine batıp bir tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir çekip aynı bu deliğin, birinci deliğin içine bir tane şöyle pipirik yapıyorum. Aynı deliğin içine bir tane sık iğne daha. Şimdi ikinci deliğime geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. 1 2 3 4 zincir çekip bir tane pipirini yapıyorum. Sonra yine bir tane sık iğne aynı deliğin içine. Şimdi üçüncü deliğimize geçip bir tane sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekip içine şöylece bir tane pipirik yaptık. Aynı deliğin içine bir tane sık iğne daha. Evet, 3 tanemiz oldu. Şimdi dördüncüye geçiyoruz. Bir tane sık iğne, 4 zincir çekip bir tane pipirik, aynı deliğe bir sık iğne daha. 4. Şimdi 5. deliğimize bir tane sık iğne yaptık. 1 2 3 4. Bir tane pipirik yaptık. Aynı deliğin içine bir tane daha sık iğne. Evet. Şimdi buradan aşağı yine sık iğne olarak bu tarafı gibi iniyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğnemizi yaptık. Aynı bunun dibine batıp bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Bir tane çiçeğimiz oldu.
Evet, yine aynen devam ediyoruz. 2 tane zincir çekip buradan iki tane aralıklarla geldik. Şimdi yine bir tane çiçek yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada çekiyoruz. Burayı bir tane küçük bir halka yaptık. 1, 2 tane zincir çektik. 2 tane ilmek dolayıp bu dibine battık. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2 tane zincir çekip şöylece döndürüyoruz. Buradan devam edeceğiz. Bir tane ilmek alıp bu küçük halkamızın içine batarak işlemimize devam ediyoruz. 1, 1, 2 tane zincir çekip aynı işlemi yapıyoruz. 2 tane deliğimiz oldu. Şimdi üçüncüyü yaptık. Aynı halkamızın içine batıyoruz. 4, ve 5 tane delik işlemimiz oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip şöylece bunun dibine batıp bir defa da çıkarıyoruz. Evet, şöyle döndürüyoruz. Bir tane zincir çekip döndürüyoruz. Şimdi kenarına sık iğne yapacağız yine. 1, 2, 3, 4, evet, 5 tane sık iğne yaptık. Bu birinci halkamızın içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Burayı pipirik yapmıyoruz bu kenarına. 2 tane zincir çekiyoruz. Böyle döndürüp buradakinin ilk baştakine ekleme yapıyoruz. Şöyle yine 1, 2, evet, burayı ekledik.
Evet, yine iki zincir çektik. Yine aynı deliğimizin içine geçtik ve bir tane sık iğne daha yaptık ona. Şimdi ikinci deliğimize geçiyoruz. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Şimdi pipiriklerine devam ediyoruz. Evet. Yine bir tane sık iğne aynı yere. Şimdi üçüncü deliğimize sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. <clears throat> Bir tane pipirik yapıyoruz. Aynı deliğin içine bir tane sık iğne. Şimdi dördüncüye geçiyoruz. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Pipiriğini yapıyoruz. İçine bir tane sık iğne. Şimdi beşinci deliğimize geçiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekip bir tane pipiriğini yapıyoruz. Ve yine aynı deliğe bir tane sık iğne. Evet. İkinci çiçeğimiz oldu. Buradan aşağıya sık iğne ineceğiz. Evet. 1, 2, 3, 4. Evet, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Aynı bunun dibine bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2 zincir çekip, evet, 2 zincirimizi çektik. Şuraya iki tane dolgumuzu atlayıp içinden çıkarıyoruz. Bir, şimdi üçüncü çiçeğimizi yapacağız. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Elimizi böyle tutup 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha. Evet, küçük bir halkamızı yapıyoruz. Evet, yaptık. Küçük bir halka, yine 2 zincir çekiyoruz. 2 ilmek alıp aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2 zincir çekip yine döndürüyoruz. Evet, ilmek alıp bu küçük halkamızın içine iki defa da çıkararak 5 tane delik işlemi yapacağız. 2 zincir çektik. Evet. 2. Evet, üçüncü deliğimizi yapıyoruz.
Dördüncü deliğimizi yapıyoruz. Ve 5 tane delik işlemi yaptık yine. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip burayı yine dip kısmına batıyoruz ve bir defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekip oyamızı şöylece döndürüyoruz. Şimdi yine bu kısmına 5 tane sık iğne işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu birinci deliğimize geçip bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 zincir çekip yine buradaki oyamızın baştakine ekleme yapıyoruz. 1, 2 zincir çekip tekrar bu deliğimizin içine sık iğnemizi yapıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Evet, burada ekleme işlemini yaptık yine. Şimdi yine ikinci deliğimize geçip bir tane sık iğne, 2, 3, 4 zincir çekip bir tane pipiriğimizi yapıyoruz. Yine aynı deliğin içine bir tane sık iğne. Şimdi üçüncü deliğimize bir sık iğne. Evet, bir tane pipirik yapıyoruz ve aynı deliğin içine bir sık iğne daha. Şimdi dördüncü deliğimize bir tane sık iğne. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir tane pipirik yapıyoruz. Ve aynı deliğe bir sık iğne daha. Şimdi beşinci deliğimize bir sık iğne. 2, 3, 4 tane zincir çekip bir tane pipirik yaptık. Bir tane sık iğne. Evet. Üçüncü çiçeğimiz oldu. Şimdi buradan aşağıya sık iğne iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Aynı burada dip kısmına yine batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2 zincir çekip sonuncu çiçeği yapacağımız için bu son kısmından bir defa da çıkardık. Şimdi aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Şöyle tutup 2, 3, 4, 5 tane zincir daha çekip burayı bir tane küçük bir halkamızı yapıyoruz. Evet, 2 zincir çekip 2 tane ilmek aldık. Yine aynı dip kısmına batıp 1, 2, 3 defa da çıkardık. 1, 2 zincir çekip yine oyamızı ters tarafını çevirip bir tane ilmek alıp bu halkamızın içine, evet, bir tane deliğimizi yaptık. Evet, 2, 3, 4, 5. Evet, 3 tane delik işlemimizi küçük halkamızın içine yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip aynı şekilde bu dip kısmına batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Bir tane zincir çekip oyamızın düz tarafına dönüyoruz. Evet, yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi birinci deliğimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde burayı pipirik yapmıyoruz. 1, 2 zincir çekip bu çiçeğimizin bu kenardaki pipiriğine eklemesini yapıyoruz. İçinden geçirip 1, 2 zincir çekip buradaki deliğimize dönüp bağlantı yapıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz.
Evet, ikinci deliğimize geçiyoruz. Bir tane sık iğne, 2, 3, 4 zincir çekip bir tane pipirik yapıyoruz ve bir tane de sık iğne yapıyoruz yine. Evet, üçüncü deliğimize bir sık iğne, 4 zincir çekip pipirik yapıyoruz ve aynı deliğin içine bir tane sık iğne yapıyoruz yine. Evet, dördüncü deliğimizin içine bir sık iğne, 4 zincir çekip bir tane pipirik ve bir sık iğne daha yapıyoruz. Bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir tane pipirik yaptık ve bir sık iğne. Evet, 4. Evet, buradan aşağıya sık iğne olarak iniyoruz. Son işlem olarak 1, 2, 3, 4, 5. Evet. En son buraya eklememizi yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Oyamız çıkmıştır.